Acı içimde hancı, gurbet içimde bir ah.
Dur ya, ben bir kasayım ona ya.
Her şey bana yabancı, hayat öyle
Şu an az kişi mi var savaşta?
Geliyorlar. Arenacılar.
Sen onu alırsın ya Serhat.
Kanka haşhaş bana çok ters ya.
Ya grebini yemesen okey.
Şöyle girsem. Ama yerdeydi, bunu saymam ben.
Vallahi ki- kilin her türlüsü mübahtır kanka.
Hangi kapıyı çalsam karşımda buruk acı.
Şu an bizim takım daha bir iyi gibi. Boşa gitmesin diye boşluğa sağladım vallahi. Direkt üzerime atladı adam. Bunu yersin bence. Bunu bunu buna dayanamazsın. Oğlum şu lanlar da bana martı gibi ölüyor ya. Çok hoşuma gidiyor.
Aga sıfır drop grind atıyoruz. Bu niye böyle ya?
Hmm, Kuno oynuyormuş eskiden. C C'ye alamadım. Şöyle bir düşürme deneyelim. Oy, adam direkt uzadı lan. Düştü mü? Düştü galiba. Aldık aldık. Adam ölmüyor Ram.
Hangi kapıyı çalsam karşımda buruk acı.
Evet ama çok kalabalığız abi. Bu ne?
Yalnızlık büyük acı. Hangi kapıyı çalsam
Gördüm seni. Gördüm seni de sen beni daha önce görmüşsün.
karşımda buruk acı.
Bence burada yaparız bir şeyler.
Buruk acı.
Şuradan bir uza abi. Bunu yersen yakalanmayacağım sana. Yakalandım. Bekle, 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 bekle.
Siz de hemen B T C Türk uygulamasını telefonunuza indirin.
Şimdi.
Anında üye olun, hesabınıza para yatırın ve yedi yirmi dört istediğiniz yerde güvenle Bitcoin alıp satmaya başlayın.
Ah! dokuz canlı çıktı adam vallahi, aynen öyle.
Kaçınma mı oynuyor acaba o da?
Kanka vallahi kaçınma olduğu yüzde yüz, onu zaten çözdük. Sebebi ise bazen hayvan gibi hasar yiyor, bazen hiç yemiyor.
B T C Türk, Türkiye kadın ve erkek milli futbol takımları ana sponsoru.
Hmm.
Ama iyi kaçıyor.
Reklam.
Arada sırada süper zırhtan bir boşluk veriyor.
Yapı Kredi ile şimdiki emekliler bir başka.
Düşüyor öyle ama.
Siz de hemen emekli maaşınızı Yapı Kredi'ye taşıyın.
Bana oynuyor bana aynen.
Ek koşulsuz bin yedi yüz elli liraya varan nakit promosyon ve birikimlerinize özel altı ay boyunca hoş geldin faizi fırsatından yararlanın.
Mantıklı olanı yapıyor adam, akıllı. Bana gelmesi lazım. Bak.
Maaşınızı şubelerimizden taşıyabileceğiniz gibi evinizden çıkmadan Yapı Kredi Mobil'den veya dört yüz kırk dört sıfır dört yüz kırk dört numaralı müşteri iletişim merkezimizi arayarak da kolayca taşıyabilirsiniz.
Kral. V basma kral. C C'ye de dalın şuna.
Ayrıntılı bilgi yapı kredi nokta com nokta tr'de.
Adamsın. Ben kızmam K S'lere, dalın abi.
MediaMarkt'ta tüm beyaz eşya ve ankastrelerde üç veya daha fazla ürün alana toplamda yüzde yirmi indirim.
Var ya. Iıı.
Üstelik Paraf ve bonus karta faizsiz masrafsız on iki taksit fırsatı.
<laughs> Oğlum bu ne lan?
Son gün yirmi beş Nisan.
Her yerden çıkıyor adam ya.
Detaylar MediaMarkt nokta com nokta tr'de.
Oha.
Fırsata bak MediaMarkt, MediaMarkt.
Bekliyorum gelmesini.
Amerikan Basketbol Ligi'nde maçlar canlı yayınlarla Milyoner'de.
Silyan'ı mızrağında oturtacağım abi. Arkadan hasar geldi. Tamam, bu yedi onu.
üçte Washington Detroit maçıyla birlikte yedi maça daha Milyoner'de canlı oyna, canlı izle.
Sıkıntı yok.
Ayrıca B M W beş yirmi i ve yüzlerce hediyeden birini kazanma şansı sadece Milyoner'de.
Out. Oy güzel.
Serhat bu pusula parçasının en zoru şeyde mi düşüyordu?
Kanka şey ya.
Selia'da mı?
L- e, Tukar Belten Lighten. E- Elten.
Reklam.
Lighten nereden çıktı? Çok zor abi. Aşırı zor yani. Hala düşüremedim. Oğlum arkamda mısın önümde misin ya?
Bir film repliği gibi olur ha. I am everywhere.
Hı? Elten Elten aynen. Buraya bir şey yapabilir mi? Kanka geçen gün Kızıl Arena'da bir sayre geldi. Şu altıma geçti abi şurada. Abi krize girdim. Skill'leri, bütün skill'leri boşa gitti adamın ya. Ben burada V basayım abi. Eyzen içimden geçiyordu. Tam zamanında bastım. Şimdi bir buff'larımı alayım gireyim oraya. Bir sayfa çıkaralım abi. Gel bakayım. Hop. Bam. Nasıl kanka?
Güzel.
Garibim gardiyanlar ya. Çok yavaş kalıyor.
Şu an boşa sallıyorum skill'leri abi. Öldü. Tamam. Ezbere oynadım orada.
Biraz o şeyleri kamera açılarını oyun biraz ayarlasa keşke ya. Yumuş,
Kanka evet orada mesela çat diye yukarı kaldırması lazım ki ben etrafımı göreyim. Benden bekliyor abi.
ya fokus olamıyorsun ki fight'ın arasında unutuyorsun yani kamerayı kaldırmayı.
Tabii ki yeri geliyor hem öyle. Yanlış yere attım skill'i. Allah'ım ya Rabbim abi orada var ya. Garanti bir killim vardı ya. Bazen çok kızıyorum kendime ya. Nefes yok. Çık şuraya abi. Devam. Oğlum lan kıyamam lan. Allah'ım Allah'ım. Adamı düş nasıl düşmedi orada? Bir C C'ye soktum ama. Tamam. Tamam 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 tamam. Öldüm.
Unutulmayan kırk beş.
Gelsene kanka sen de arenaya.
Kanka beni orada teklerler ya.
Niye teklesinler canım?
T P yok. Bu Arşa Kızıl Arena mı orası neresi?
Fark etmiyor ama ne oldu hepsi ya. Değiştirdiler onu. Midem küçüldü benim ya. Hissediyorum kanka. Akşamları var ya bir tabak yemek fazla geliyor.
Sahurda kaç tabak yiyorsun?
Kanka vallahi yarım pide yiyorum.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Kanka akşam üç tabak fix çorba, ara yemek, pilav veya makarna.
Oğlum bayılırım lan böyle bir şey yapsam.
Bu saatin unutulmayan kırk beşlik şarkısı sizler.
Sahurda da gün içinde aç olacağım için bir iki üç tabak da öyle yiyorum. İşte pilav falan varsa öyle. Kanka ben çok
Ne ağırlık çöker var ya adama.
ya aptal gibi geziyorum gün içinde ben zaten ya.
Hop! Sen nereden geldin? Bak gördün mü hasar yemedi. Kaçınma.
Bu şey var ya Success e, kadın savaşçı neydi? Valkyrie miydi?
Valkyrie?
Acayip hoşuma gitti. Ha, Success.
Şey mi? Valkyrie aynen.
Kanka onu şeyde bir deneyeyim dedim. Skill'leri çok zoruma gitti ya. O da böyle çok deli bir klas.
Kanka zaten Valkyrie'ye çok fazla rolleyenler var bu arada. Ona bir buff gelmiş galiba. Çok takip etmiyorum karakterlere ne gelmiş, ne yapıyorlar böyle.
Biliyorum yanlış bir şey ama
Kanka savaşta karşıma gelince ben direkt bırakıyorum zaten Valkyrie'yi.
buna basic salla ya.
Hiç atmıyorum.
Hop kaçamazsın benden. Öyle bir şey yok. Güzel süper zırh. Bekleyecektim lan. Çat. Düşersin bence buna. Öyle. Oğlum ne hasar çıkarıyorum var ya kanka.
Kanka Elten'den Tungrat kolye mi düşüyor?
Hı hı.
Allah Allah.
Aynen gardiyanlar kesiyor kanka şeyi. Bak Ahmet doğru söylüyor.
Şey mi? Valkyrie mi?
Hı hı.
Allah Allah.
Helal olsun sana. Vallahi güzel oynadı adam. Yupe'ymiş. Şaşırmadım. Şey yaptım. Yupe Wiz değil miydi ya? Striker. O Striker başka biri miydi yoksa?
Ulan ne sitede girdim be.
Pats.
Türk müziğinin en seçkin radyosu Radyo Alaturka. doksan bir nokta sıfır.
E, tavaf ettik abi kimse yok. Last bir trendir bizden bir oyuncu var burada. Hadi abi çıkın ya. Aha Martı. Martı is die. Yupe'ymiş lan. Adam gördün mü kanka Yupe'yi? beş kişinin arasında adam ayakta kalıyor ya.
Seviyorum. Her zaman seveceğim. Seni çok seviyorum.
Kamera bozulmuş benim. Kamera açısı. Neyse biraz kaldırayım. Hı.
Kanka adamı grab dedim koydum. Yere vurma skillini attım. Kestim. Slot V S'de. Kalktıktan sonra tekrar dalıyor. Niye böyle yaptın?
Hop. Kalktıktan sonra
Kalktıktan sonra tekrar daldı da gitti. V bastı.
abi sana ne saçma insanlar geliyor ya. O nasıl bir şeymiş öyle?
Ne bileyim. O tam grab atacağı zaman ben sarsılmaz skillini devreye soktum. Grebi boşa çıktı.
Senin depen çok düşük be bro. Girmişsin aranaya ama yarım milyon valla.
İşte ben o yüzden girmiyorum kanka.
Aynen. O zaman da saçma oluyor ya. üç yüz kırkın altında olunca. Ya bakarsan dört yüz D P'nin bile bir artısı yok burada kanka. Sağlam adamlar gelince üç kişi aynı anda geçse o dört yüz D P'nin hiçbir önemi kalmıyor.
<laughs> Kanka bir vs birde bile şu yani e, adamların A P'si çok yüksek olduğu için D P karşılamıyor onu.
Bugün iyi eğlendik ya. Aha Martı. Martı gitti. Koş koş koş. Lan nefesim yetmedi anasını satayım. Ne bu ya? Başka Archer kesti Martı'yı. Ahmet sen bizim klanda mısın? Ahmet abi sen misin yoksa? Bam. Bir V daha geldi. Bir V daha geldi. Yok bir ölmüş diğeri.
Oğlum çok güç güç. Bayağı bizim takım çok güçlü ya.
Eşit niye dağıtmıyor ya?
İlk girdiğim oyunda biz rezil olmuştuk. Şuraya bak abi ya. Hop. İsmail. Biliyor musun kanka sen onu?
Hı.
Canlı yayında kamera gidiyor. Eskiden Son Kale diye klan vardı. Oradaydım ben. Hmm. Bu dağıldı mı orası ya?
Aynı bedende can gibiyiz. Cana can veren kan gibiyiz.
Şuraya çıksam.
Yanıp da bitmez
Biraz dikkat çekeceğim ama olsun.
Biz ayrılamayız.
Ne bitmiş benim? Hmm, çadır buff'ım bitmiş.
Eller ayırsa bile,
Lan olan Eyze ne oldu ya? Vallahi var ya. Adam ne çekti benden ya?
biz ayrılamayız. Eller ayırsa bile, yıllar ayırsa bile, yollar ayırsa bile, biz ayrılamayız.
Ulan sabahtan beri grind atıyorum, drop yok ya. Takasa gideceğim şimdi ha.
Biz ayrılamayız.
Biz iki çılgın sevgiliyiz, delicesine sevdalıyız.
Redmark. Onu ilk defa duydum.